Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün efsane video ile karşınızdayım dostlar. Bugün e, her şeyden önce arkadaşlar abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü sizler için elmas kodları verdiğimiz play kodlar ve tabii ki de nice güzel videolar üretiyoruz. Gençler bildiğiniz üzere dün evvel dün bir arkadaşımıza Play Store kod üzerinden bir hediye yollamıştık arkadaşlar. Play Store kodumuzu gönderdik. Elmas yerine arkadaşlar gitmiştik, kendine özel eşyalar almıştı yükleme etkinliğindeki. Yeni bir çekiliş başlatıyorum. Ve bu çekiliş arkadaşlar hemen ekranda gördüğünüz diğer kanalım. Diğer kanalıma ekranda gördüğünüz arkadaşlar Şapşik Haylaz kanalı benim diğer kanalım arkadaşlar. Son videosuna gelip like atıp arkadaşlar yorumlar kısmına katılıyorum. Bu kadar. Yani bunları yapmanız yeterli arkadaşlar. Gençler son ekranda gördüğünüz Şapşik Haylaz kanalının son videosuna gidip arkadaşlar kanala ilk öncelikle abone olup sonra bildirim zilini açıp videoya like atın. Bu kadar. Tabii ki de yorumlar kısmına katılıyorum yazıp kendinizi belirtin. Bunları yaptıktan sonra zaten pek bir şey kalmıyor arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra sizlere özel arkadaşlar dediğim gibi e, çekiliş sonucu büyük ihtimal yarın açıklayacağım. Bugün e, bilgisayar üzerinden artık çekiliş isimlerini hallederim. Akşama kadar artık çıkartırım diye düşünüyorum. E, yani dediğim gibi yarın büyük ihtimal çekiliş açıklanır arkadaşlar. Sizler de bu çekilişten yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz kod nerede? Kod zaten bu arkadaşlar. Play Store kodu. Ee, diğer kodlar, önceki kodlar artık eskisi gibi fazla gelmiyor. Bu yüzden arkadaşlar sizleri kodsuz bırakmamak için e, ücretsiz bir şekilde hesabınızı fulletmeniz için veya ücretsiz bir şekilde elmas yatırabilmeniz veya eşyalar alabilmeniz için sizlere play kodlar alıp e, teslim ediyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Yapmanız gereken bunlardı arkadaşlar. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle diğer videoma, diğer kanalıma, son videosuna bekliyorum. Like'ınızı gömün babuşlar. Abone olmayı unutmayın. Bak ayıp olur. Şimdi abone olmazsanız ayıp olur arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve bye bye.